Mutlu bir gün dileğiyle Her Şey Sağlıkta programından hepinize merhaba değerli izleyenler. Bugün canlı yayın stüdyomuzda yine değerli bir konuğumu ağırlıyorum. Yeditepe Üniversitesi Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Gazi Yıldırım. Biz bugün özellikle kadınlarda sık görülen bir sorunu konuşacağız. Evet, polikistik over sendromu ve bunun tedavisini ve kısmen de jinekolojik kanserlerin oluşumuna ve tedavi yöntemlerine değineceğiz. Evet, sorularınızı bekliyoruz. Önemli bir sağlık sorunu. Telefon numaralarımız 0212 331 44 44, 0212 331 44 45, facebook.com/herşeysağlıkta, Twitter hashtag her şey sağlıkta. Gazi Bey hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sizler inşallah iyisinizdir.
Çok teşekkür ederiz. Evet, bugün sizinle kadınlardaki polikistik over sendromunu konuşacağız. Polikistik over sendromu bir hastalık mıdır? Aslında sendrom kelimesi içinde barındırıyor. Biraz açalım. Nedir polikistik over sendromu? Kadınların hangi döneminde, hangi yaş grubunda daha sık görülür?
Evet. Öncelikle konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz. Çok zarifsiniz, teşekkürler.
Sağ olun efendim.
Şimdi polikistik over sendromu üreme çağının bir hastalığı aslında. Ve ilk adet görmeden itibaren menopoza kadarki süreçte etkiliyor kişilerin hayatını. Genç kızları ve üreme dönemindeki kadınların bir problemi. Polikistik over sendromu 10'da 1 görülen, yani 100 kadından 10'unda görülebilen bir sendrom ve ciddi sorunları var. Aşikar sorunlarından en önemlisi adet düzensizlikleri. Adetleri gecikmeli olur bu kişilerin. Genelde hormonal metabolizma bozuklukları da eklendiği için adet gecikmelerine kilo alma, kıllanma, tüylenme, saç dökülmesi, sivilce, akne çıkması gibi yandaş sorunlar eşlik eder.
Peki sebebi nedir? Polikistik overin bu kadar gençlik ve üreme çağında ortaya çıkmasının, tabii ki her genç kızda, genç kadında görülmüyor ama bakıldığında totale görülme sıklığı yüksek olan bir durum.
Yaygın bir hastalık, yüksek bir hastalıktır, doğru.
Bu hangi nedenlerle oluyor?
Şöyle, ne yazık ki polikistik over niye oluyor bir bayanda, bir kadında oluyor da diğerinde olmuyor? Çok belirli değil. Tabii çevresel faktörler, genetik faktörler, suçlanmış şeyler var hep. Bazı hastalıklar gene yumurtlamayı bozan, bunlar suçlanmış nedenler ama
Mesela nedir bu bazı hastalıklar dediğimiz sistemik olan hastalıklar, hani risk olarak gördüğümüz hangi hastalıklar kadının bir polikistik over?
özellikle gene yumurtalıklardaki hormonal bozukluklar ve böbrek üstü bezi hormonal bozuklukları da bu tür sorunlara yol açabiliyor.
Evet. Evet.
Ama polikistik over zaten şöyle bir şey, hormon sisteminde bir yerde bir bozukluk varsa çorap söküğü gibi diğer yerler birbiriyle etkileniyor.
O zaman hormon sistemi daha çok suçlu. Evet.
Yani sadece tiroid metabolizması bozukluğu varsa oraya etkilenmiyor. Yumurtalık metabolizması da etkileniyor, böbrek üstü bezi hormonları da etkileniyor. Polikistik overde Niye oluştuğu belli değil. Niye onda bir gözüktüğü belli değil ama oluştuktan sonra ortaya çıkan sorunlar çok ciddi. Yani sadece yumurtlayamama, sadece adet görememe ya da kıllanma aslında buzdağının görünen kısmı.
Asıl sorunlar neler?
Asıl sorun dipte yatıyor. Çünkü bu bayanlarda yumurtlama olmadığı için çok zengin yumurtalık rezervi. Küçük inci tanesi gibi yumurtalar, yumurtalık içinde foliküller var ama hiçbirisi büyüyüp yumurta folikülü haline gelemiyor.
Sayı olarak çok ama nitelik olarak zayıf.
Çok ondan fazla. Evet, yumurtlama olmadığı için sürekli östrojen fazla oluyor bu kişilerde.
Evet.
Ne demek bu? İlerleyen yaşlarında bu kişiler rahim kanseri riski fazla, meme kanseri riski fazla. Efendime söyleyeyim yine yumurtalığın kendi kanseri riski fazla oluyor. Metabolizma bozulduğu için bu kişiler ilerleyen dönemlerde diyabet, şeker hastalığı, kalp hastalığı, kalp krizi geçirme riski daha fazla oluyor. Bazı şeylere daha açık hale geliyorlar polikistik over. Gene üreme çağında en önemli sorunlarından biri, zaten bize çoğu zaman öyle başvuruyor hastalar. Çocuk sahibi olamıyor. Yumurtalık rezervi zengin. Yumurtalar gayet iyi folikül içeriyor ama hiç yumurtlama olmuyor. İşte üreme döneminde de en büyük sorunlardan biri infertilite, kısırlıkla karşımıza çıkıyor.
Peki bu sorunlar karşımıza çıkmadan önce bir takım önlemler alınması mümkün mü? Risk faktörlerini belirleyip genç bir kızken daha ileri yaşlara hazırlanırken tıbbi olarak alınacak bir takım önlemler var mıdır?
Şimdi hasta ile ilgili faktörler var aslında burada.
Evet.
Bir kere beslenmesine çok dikkat edecek. Karbohidrattan fakir beslenecek. Kiloluysa genç kızlar özellikle bu ergenliğe geçiş döneminde kilolarından kurtulacaklar. Çünkü kilo da tetikliyor bunu. Polikistik overin neden oluştuğu bilinmiyor ama esas şüpheli nedenlerden, faktörlerden biri insülin metabolizması bozukluğu. Bu polikistik overli kişiler genelde kilolu kişiler olur. İnsülin metabolizması bozuk olduğu için bu kişilerde karbohidrat metabolizması da bozulur ve genelde obeziteye eğilimi olur bu çocukların.
O zaman hemen şunu sormak istiyorum Gazi Bey. İnsülin metabolizmasının bozukluğu nedir? Bunun sebepleri nelerdir? Ve kişide nasıl belirtilerle ortaya çıkar? Kişi anlayabilir mi gerçekten metabolik bir sorun yaşadığını?
Tabii ki anlayabilir. En büyük, en önemli göstergelerinden biri mesela çok yememesine rağmen kilo almaya ya da hiç yemiyorum ama kilo alıyorum.
Evet. Kilo alıyor. Evet. Bu çok önemli bir tespit.
Evet, çok önemli bir tespit bu.
Bunu herkes de fark edebilir.
Tabii ki. Gene çok yeme, efendime söyleyeyim doyamama gibi belirtiler de insülin metabolizmasının bozukluklarının prediyabettir aslında bu yani.
Diyabet öncesi belirtiler.
Evet.
Peki böyle bir durumu fark etti kişi, hissetti dediğiniz belirtilerle hangi uzmana gidecek? Orada nereye gideceğini de bilmiyor pek çok kişi.
Çok basit aslında.
Evet.
Şimdi üreme dönemine geçiş dönemi olduğu için adetler başlıyor ve düzensizleşiyor. Ana sorun şurada. Zaten adetler genç kızda başladıktan sonra 1-2 yılda ancak düzenini oturtuyor. Gecikmeli oluyor.
Bu normal fizyolojik bir süreç de olabilir. Başlangıçtan itibaren polikistik overin bir şeyi de olabilir, etkisi, belirtisi de olabilir.
Belirtisi de olabilir. Evet.
O yüzden ya kadın doğum uzmanına gelecek ya da bu işle ilgilenen endokrin uzmanına gidecek.
Veya ikisiyle birlikte de takip edilme durumu da olabilir, değil mi?
Yani zaten biz çoğu zaman polikistik over erken dönemde özellikle başlamış polikistik overli vakalarda mutlaka endokrinolojiden de yardım alıyoruz.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz Gazi Bey? Pek çok genç kız ve genç kadının sorunu olan polikistik over sendromu aslında bir hormonal sorundan kaynaklanıyor.
Tabii ki.
Çünkü bu polikistik kelime anlamı kist ve overde olduğu için kişi tamamen kadın cinsel organı, kadın uterusla ilgili veya rahimle ilgili bir sorun olarak olaya bakıyor. Oysa ki burada tamamen hormonal sistemin bozulması, hatta endokrinoloji bilim dalı da bu işin içine giriyor.
Yok, hiç öyle değil. Tamamen sistemik bir hastalık bu. Tabii.
Peki polikistik over sendromu teşhisini siz nasıl koyuyorsunuz? Tamam, bu belirtilerle geldi ama tabii destekleyici bir takım tetkikler var. Nasıl bir tıbbi yol izliyorsunuz?
Mutlaka. Hı? Şimdi polikistik over sendromun tanısı koymak için 3 kriter lazım.
Evet.
Çoğu zaman hasta zaten içeriye daha kapıdan girerken polikistik over mi şeyini uyandırıyor bizde. İşte o kilo suyla, sivilcesi ve kıllanması, tüylenme artışıyla birlikte.
Tüylenme dediniz. Evet.
Fakat tanı koyabilmek için 3 belirti var. Birincisi yumurtalıklarda polikistik over görünümünün olması. İkincisi adetlerinin gecikiyor olması. Yani adetleri bir kişinin 35 günden daha gecikmeli oluyorsa anlayın ki yumurtlamıyor o kişi.
Evet.
Anovulasyon deniyor buna. Yumurtlamanın olmaması.
Normalde ayda bir, 28-30 güne bir olması gerekirken bir ayı geçtiği anda evet risk var.
28-30 günde bir görmesi lazım. Evet, eğer 35 gün. Çok klasik 35 günü geçiyorsa risk var demektir.
Evet.
Diğer bir belirti de bu hiperandrojenizm denilen işte kıllanma, tüylenme bulguları, erkeksi bulguların ya da kanda bakılan erkeksi hormonların androjenlerin artması.
Erkeksi. Evet. Evet.
Bu üç belirtiden iki tanesi pozitifse o kişi artık polikistik over tanısı alıyor.
Evet. Peki ultrasonda mı bakıyorsunuz bu overlerin durumuna?
Ultrasonda bakıyoruz. Overlerdeki küçük, bu kistler çok küçük kistlerdir. Tesbih tanesi gibi ya da inci tanesi kadar 1 santimin altındaki kistlerdir genelde. Sayısı fazladır. Boyut olarak hiç önemi yoktur. Mesela bunun bir ameliyatı da yoktur. Fakat hormonal aktif kistlerdir bunlar. Erkeklik benzeri hormon sentezlerler. Bu androjen denilen hormonlar da işte bayanda bu tür yan etkilere yol açarlar. Yumurtlama olmadığı için kanda sürekli östrojen yüksek kalır. Östrojen iyi bir hormondur ama sürekli yüksek olması tehlikeler yaratır. Onların en önemli tehlikelerinden biri de iki tane hormon aktif doku vardır bayanlarda.
Evet.
Rahim içi dokusu ve memeler.
Meme ve rahim kanserleri konusunda.
Meme kanseri ve rahim kanseri konusunda çok aşırı bir şekilde eğilimli oluyor bu hastalar ileri yaşlarda.
Evet. Evet. Peki o zaman polikistik over sendromu tanısını koydunuz, tetkikleri yaptınız. Burada hormonun salgılanımını belirli bir seviyeye getirmeniz gerekiyor.
Burada nasıl bir tedavi izleniyor? Ameliyat yok dediniz ama ameliyatın olduğu durumlar da sanırım var.
Var, evet, ileri dönem
İlaç tedavisi, medikal tedavi ne zaman yapılıyor? Uzun süreli mi? Hormon takviyeleri yapılıyor. Hani bir hormon sorunu var ama yine bir hormonla tedavi ediliyor. Burada da böyle bir kısır döngü oluyor aslında.
var. Aslında ideal bir tedavisi yok polikistik over ne yazık ki.
Bu süreçten söz edelim. Yok.
Çünkü ideal tedavi bir ilaç verirsiniz ya da bir ameliyat yaparsınız, o hastayı radikaldir.
Evet. Bu radikaldir tıpta.
Yani taburcu salah ile taburcu edersiniz.
Evet. Evet.
O sorununu çözer gidersiniz.
Evet.
Ama polikistik over bir kere size tanı konulduysa siz menopoza kadar o şeyi yaşıyorsunuz zaten.
Uzun süreli, bu kadar uzun süreli.
Uzun süreli bir hastalık. Yani bu kronik bir hastalık.
Evet.
Belki bir gün tedavisi bulunacak ama şu an tedavisi şöyle. Yani bu genç kız bekar, çocuk istemiyor, evli bile değilse onun tedavisi başka. Geldi, çocuk sahibi olmak istiyorsa onun tedavisi başka.
Çocuk sahibi olacak olanın başka. Peki başka derken burada kasıt medikal tedavi, ilaç tedavisinden mi söz ediyoruz?
Medikal tedavilerden bahsediyoruz. Evet, yani özellikle sürekli östrojen yüksekliğini bloke etmek için ara ara progesteron desteği verilebilir bu kişilere. Ama bu da bir tür hormondur.
Bu da bir tür hormon. Farklı bir hormon ama.
Doğum kontrol hapı türü hormonlardır.
Evet, evet.
Bunlar adet regülasyonu düzenlemeyi sağlayan progesteron çünkü eksiktir burada yumurtlama olmadığı için.
Progesteron. Evet. Evet. Evet.
Sorun şurada. Yani hasta kilo vermiyorsa, genç kız body mass indeksi, bu beden kitle indeksi 25'in çok üstünde ise siz ne yaparsanız yapın tedavi edici olamıyor zaten.
Evet. Üstündeyse.
Birinci aşama kilo verecek.
Zaten bu genç kızların çoğu ne yazık ki bir hormon bilimci, endokrinoloğa, bir kadın doğuma gitmek yerine beslenme ve diyet uzmanına gidiyorlar.
Onun da faydası. Bu multidisipliner bir hastalık.
Ama sadece kilo vermek için alttaki nedeni bulmadan yeterli de olmuyor.
Yetmez hiçbirisi. Yok. Evet. Zaten başarılı da olunmuyor. Yani esas nedene yönelik girişimler yapmazsanız kilo verme de başarılı olmuyor.
Yeterli de olmuyor. Evet.
Ümitsizliklere yol açıyor gittikçe. Bu da kronik depresyona yol açıyor bu kişilerde.
Evet. Yol açıyor.
Tabii.
Bu da çok önemli.
Tabii. Yani bu multidisipliner, yani birçok hekimin, diyetisyen de bunlardan biri, birlikte hareket ederek çözeceği bir sorun.
Yani evet. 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 Aslında hastalığın nedenlerine de bakıldığında multifaktör. Değil mi?
Evet, çok faktöriyel bir hastalık.
Pek çok şey var aslında. Tek bir nedeni söyleyemiyoruz.
Yani çünkü tedavisi de öyle. Diyetle başlıyoruz, egzersiz öneriyoruz, yaşam tarzı değişikliği öneriyoruz.
Tedavisi de öyle.
Bir kere şu genç kızlık döneminden itibaren işte kızartma türü şeyler yemeyecek, fast food yemeyecek, karbohidrattan fakir beslenecek, egzersiz yapacak, antioksidan ağırlıklı beslenecek. Yani et ürünleri, yeşil, yeşil sebzeler ağırlıklı, sebze meyve ağırlıklı beslenecek.
Çok güzel.
Egzersizi mutlaka hayatına ömrünün sonuna kadar sokacak kişi.
Bu tür insanlar bunu sokacak.
Tabii hayat tarzını değiştirecek, yani yaşam şeyini değiştirecek.
Evet. Böyle bir reçete veriyorsunuz.
Bu birinci şeyimiz bu. Yoksa vereceğimiz hiçbir ilaç etkisini göstermiyor.
Evet. Tek başına.
Bunlarla birlikte tabii ki adet düzenleyici ilaçlar, doğum kontrol hapları, insülin metabolizması bozukluğu var dedik bu kişilerde.
Tabii.
Onların testlerini yapıyoruz. Gerçekten bozukluk varsa, çünkü şeker yükleme ve insülin yükleme testleri yapılıyor bunlarda. Bunlarda bozukluk varsa bu sefer insülin tip 2 diyabetin kullandığı ilaçları veriyoruz bu hastalara.
Yani hiç diyabet oral ağızdan, evet, oral antidiyabetikler de tedaviye yardımcı oluyor.
Oral antidiyabetik, evet. Evet. Güzel.
Genelde uzun süreli bir tedavidir, uzun soluklu tedavidir bu. Yok üreme döneminde ve çocuk istiyorsa o zaman yumurtlama tedavileri yapıyoruz. Bu işte o basamaklı yola giriyor.
O zaman tüp bebek veya yardımcı üreme.
O bir akış şeması şeklinde ilerliyor.
Evet, yardımcı üreme yöntemleri de. Evet.
Önce hap veriyoruz, çoğaltıyoruz, çatlatıyoruz yumurtayı.
Evet.
İşte eşiyle birlikte olmasını öneriyoruz belirli günlerde, saatlerde.
Evet.
O olmazsa iğnelerle yumurtasını çoğaltıyoruz. Ana sorun biliyorsunuz yumurta büyüyememesindeydi burada. Yumurtayı büyütüp çatlatıp bu sefer aşılama yapabiliyoruz. Yok bununla olmazsa o zaman sizin de o az önce bahsettiğiniz ameliyat var mı diye siz biliyorsunuz konuyu.
Evet. Evet.
Ameliyat burada devreye girebiliyor. Bazen çok dirençli vakalarda ne yazık ki bu yumurtlama tedavileri de başarılı olamıyor. Hiçbir şekilde yumurtayı büyütemiyorsunuz. İşte biz onlarda laparoskopi denilen kapalı yöntemle girip o kistleri bazen söndürüyoruz. Lazerle ya da elektrocerrahiyle söndürüyoruz. O kistlerin yoğunluğunu azaltıyoruz. Bu düzenleyici bir hale getirebiliyor yumurtalığı veya bizim tedavimizi kolaylaştırıyor sonraki tedavilerimizi.
Peki Gazi Bey, tüm bu yapılan tedaviler doğrultusunda polikistik over eğer tedavi edilmezse zamanında bu sıralamaya göre, bu hiyerarşik sıralamaya göre bir tedavi protokolü yapılmazsa atlayan insanlar oluyor, yaşam şekilleri buna uygun olmuyor, yaşadığı şehir buna uygun olmuyor, sosyal bir takım endikasyonlar oluyor vesaire. Kişiler gerçekten gecikmiş vaka olarak da karşınıza geliyor.
Evet.
Sormak istediğim şu, böyle vakalarda, bu gecikmiş vakalarda birçok yolu atlamış olan hastalarda polikistik over nasıl diğer başka hastalıklara yol açabilir veya başka hangi riskleri hayatına sokabilir?
Evet. Şimdi tabii ki androjen fazlalığı ve östrojen fazlalığı var bu kişilerde.
Evet.
Özellikle 40'lı yaşlardan sonra bu kişilerin düzenli jinekolojik muayene olması gerekiyor. Düzenli meme muayenelerinin yapılması gerekiyor.
Evet.
Mamografi, meme ultrasonu yıllık yapılması gerekiyor.
Evet. 40'lı yaşlardan itibaren.
Ultrasonla mutlaka rahim içi kalınlıklarına ve yumurtalıklara bakılması gerekiyor. Çünkü bu kanserler artıyor bu kişilerde. Gene 35'li yaşlardan sonra yılda veya 2 yılda bir, 40 yaşından sonra yılda bir şeker yükleme ve hemoglobin A1C gibi şeker testlerini de yaptırmaları gerekiyor.
Evet, 3 aylık şekerin durumunu gösteren test.
Gösteren hemoglobin bu çok önemli çünkü diyabet gelişme ihtimali %20 ile 30 arasında oluyor bu kişilerde ilerleyen dönemde.
Çok önemli. Evet. Polikistik over sendromu yaşayan kişilerde.
Olan kişilerde diyabette
Yani diyabete karşı riskliler, kalp hastalıklarına karşı riskliler.
androjen yüksek olduğu için tıpkı erkeklerdeki gibi bu bayanlarda kalp krizi riski daha fazla oluyor.
Tabii. Meme ve rahim kanserleri konusunda riskliler.
Kanser riski.
Biz tabii ki buradan izleyicilerimizi kaotik bir duruma sokmak, onları olumsuz düşüncelere sokmak istemiyoruz ama duyarlı ve önceden gerçekten tedbirli olmalarını buradan özellikle vurgulamak istiyoruz.
Tabii yani
Çünkü önleyici tıpla bunların pek çoğu sizin de dediğiniz gibi işte şeker yüklemelerini yaptırarak, rutin kontrollerine giderek, kan tahlillerini yaptırarak, beslenme ve yaşam stillerine dikkat ederek bu polikistik over sendromunu belli bir seviyede tutabilirler.
tabii ki. Tabii.
İlk izleyicimiz hattımızda, ismini vermek istememiş. Efendim merhabalar, buyurunuz hemen alalım sorunuzu.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Buyurun.
Benim hocama bir sorum olacak. Benim sağ overde 36'ya 46 milimetre büyüklüğünde bir solid komponenti bulunmayan kist izlendi dedi tomografi sonuçlarımda. Ben bunu gösterme şansı bulamadım ama hocama sorabilir miyim? Bu ne demek acaba?
Tabii.
Çok teşekkür ederiz sorunuz için. Hemen.
Yaşınız?
Rica ederim, iyi yayınlar, sağ olun.
Kaç yaşındasınız?
27 yaşındayım.
Kaç?
27.
27. Çok teşekkür ederiz. Çok genç daha.
Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar, sağ olun.
Evet.
Çünkü yaş önemli. Her yaştaki belli bir çapa kadar yumurtalıkta zaten kistler olur.
Tabii, tabii.
Folikül kistleridir bunlar. Özellikle basit kist çok önemli.
Yaş çok mu önemli? Özellikle onu vurgulayalım.
Fevkalade önemli çünkü adet görmeden evvel 2 santim ve büyük kistler patolojiktir. Menopoz döneminde de 3 santimin üzerindeki kistler patolojiktir yumurtalıkta. Fakat bu ilk adetle menopoz arasındaki dönemde 6 santime kadar kistler gözükebilir. Bunları takip etmek gerekir. Hemen ilaç bile vermeye gerek yoktur şikayeti yoksa kişinin. Genelde 1 veya 2.